Hello. Kılıf siralıyoruz. Güzel. 4. Zaten siyah benim en sevdiğim renklerden. Bu da güzel. Ama ben kullanmam bunu mesela. 6 o yüzden. Bunu mesela kullanırım. O yüzden 5. Bu da güzel bir şey. 3. Hepsi siyah geldi. Aa, bu çok tatlı. Ama kesinlikle 1 ve 2'ye koyamam. Bunu da koymak istemiyorum 2. Ama çok güzel. Bu da çok güzel. Ama yine de değil. Bu hiç değil. 10 tabii ki onu hak ediyor. Bu güzel. Prada falan. İyi. Güzel bir şey geldi bence bire. Yakışır. Listemiz hazır.